2023 nasıl geçti diye soruyoruz.
Yaşar Güler dedi amca nere?
Nasıl geçsin işte? Durum ortada. Hayat pahalılığı, yokluk, sefillik. Ya nasıl geçsin?
2024'ten umutlu muyuz amcacığım?
Daha yeni başladık. Yani geçmişimiz ne, geleceğimizde ne olsun? Geleceğimizde yine aynı olacak. Değişen bir şey yok.
Bazıları diyor ki daha kötü olacak diyor. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz?
Doğrudur, doğrudur. Çünkü geçmişimiz böyle olduğuna göre geleceğimiz de öyle olacak.
Emekli miyiz amca?
Emekliyim.
7500 mi alıyoruz?
7500 lira alıyorum.
Kirada mıyız?
Değil, kendi evim. Ama geçinemiyorum. İki kişi geçinemiyoruz.
Peki asgari ücret en son biliyorsunuz 17.000 TL oldu. Sizce yeterli mi? Türkiye şartlar için.
Ya yeter. Yetersiz, niye yetersiz? Bu adam kiracıysa, bu adam en az 10 bin lirasını verecek kiraya. Elektriği, suyu, bunun iki tane de öğrencisi olsa ne yiyip ne içecek bu insan? Düşünmek lazım. Ne yiyip ne içecek? Ben emekliyim, evim var. Kirada olsam 7500 lirayla nasıl geçineceğim? Allah insanlara yardım etsin.
Çok diyoruz.
2023 iyi de geçti, normal de geçti, kötü de geçti, karışık geçti yani.
Nasıl karışık?
Yani iyi günün de oldu, kötü günün de oldu.
Mesela o zaman şöyle sorayım. Neyden memnundun, neyden memnun değildin 2023 için?
Vallahi yaşamak güzel yani, bilmiyorum.
Ben umutluyum diyorsun. Ne olursa olsun.
Evet, evet.
Neden?
Otobüs şoförü.
Otobüs şoförü güzel bir meslek mi? Tavsiye eder misin?
Yok, tavsiye etmem.
Niye?
Öyle.
Ablacığım ha, konuşacağı adam bu.
Hocadır, bunu konuştur.
Vallahi bu.
Ne?
2023 nasıl geçti diye soruyoruz.
2023 daha geçti günü herkes biliyor, daha nasıl geçecek? Zor bir çelişki.
Güzel diyen de oluyor, memnun olan da var.
Çok zor geçti.
Hangi anlamda zor geçti?
Ekonomi anlamında, geçim anlamında daha ne olacak, daha ne?
Peki 17 bin oldu, memnun oldun mu?
Yani bütün herkes biliyor, sormaya ne gerek de o kadar. <laughs>
Size de soralım.
Aynı düşüncelerimiz aynı.
Tamam mısın? 2023 nasıl geçti diye soruyorum.
Nasıl mı geçti? Vallahi bir ülkede halkların ekonomik özgürlüğü yoksa hiçbir şeyden bahsedemeyiz yani. Hiçbir rahatlıktan bahsedemeyiz. Sosyal olsun, ekonomik olsun hiçbir şekilde insanlar rahat değildi. Bu 2023'te de böyleydi. 2024 çok daha zor geçecek. Yani bunun belirtileri zaten yavaş yavaş hissetmeye başladık. Çünkü malum her seferinde belli bir asgari ücret açıklanıyor. Asgari ücret, daha insanlar asgari ücreti almadan o asgari ücret eriyip gidiyor yani. Yani daha almaya başlamadan eriyip gidiyor. Bunun zaten etkilerini seçimden sonra çok daha fazla hissedeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki 2024'ten umutlu muyuz?
Hiçbir umudum yok.
Neden?
Yani ya dedim, başta dediğim gibi yani insanlar ilk etapta ekonomik özgürlüğünün olması lazım. Ekonomik özgürlüğü olmayan insanlar hiç
Valla çok ağır geçti ya.
Hangi anlamda ağır geçti?
Valla pahalılık şeklinde ortamı görüyorsunuz. Daha hala da daha 2004 gelmeden hala zam üstüne zam. Şimdi bir et kilosu orada çıkmış 500 bin lira. Bir daha bir şeyde zam koyuyorlar. Hemen bütün her tarafta zam koymuşlar. Yani millet şaşırıyor, diyor ki emekliler memnun, diyor ki ya zam vermesin de bu şeyleri kaldırın arada, indirin, indirin aşağıya yani. Şimdi şu anda pahalı çok. Millet ne yapacağını bilemiyorum yani. Zor yani. Gerçekten de bayağı zor. Şimdi denetlemeler yok bir kere ki. Türkiye'de biliyor musun? Ya bir kere ki marketler, kasaplar her yere denetleme yok yani. Herkes kafana göre zam koyuyor gidiyor yani. Sonuna kadar gidiyor. Şimdi bazı insanlar çıkıyor ya arkadaş memur diyor ki cebinde ha 10 lira ya 1 lira param var diyor yani. Yani o yine Allah yine vatandaşa yardımcısı olsun yani, zor yani şimdi hayat şartı.
Siyasi bir soru değil.
İyi. İyi geçti. Daha iyi olmasını umut ediyoruz.
Hangi anlamda iyiydi mesela memnun olduğunuz? 2024'ten beklentiniz ne?
Yani herkes için beklentimiz aynı. Sağlık, huzur. Başka bir beklentimiz yok.
2023 nasıl geçti?
Vallahi nasıl geçsin? O kadar insan ölmüş Gazze'de. Biz 2024 kutlamadık. O kadar çocuklar ölüyor. Yani içler acısı. Hiç iyi geçmedi yani. O kadar insan ölürken biz yılbaşı kutlamayız.
Peki sene olarak nasıl geçti? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Daha beter şu anda iyi günlerimiz. Daha da kötü olabilir. İnsanlar 17 milyar kira verirken asgari ücret 17. Ne yiyecek insanlar? Allah çok şükür ki kendi evimiz var ama kirada olanlara da Allah yardım etsin diyorum. Çok acı, içler acısı Türkiye'nin hali. Şu an 24'ten hiç umudumuz da yok.
2024'ten umudumuz var mı peki?
Daha da kötüye gidebilir.
Çok teşekkürler.
Gençler için, gelecek için hiç iyi değil. Ne yani eskiden yine ev alıyordu insanlar. 3-5 bir kişi de çalışsa ev alıyordu. Şimdi 10 kişi çalışsa ev alamaz. Çocuklarına gelecek yani göremiyorum ben bir şey. Allah yardım etsin herkese. Teşekkür ederim.
2023 nasıl geçti diye soruyorum.
Çok kötü geçti abla.
Niye daha gençsin, pırıl pırıl delikanlı? Neyi kötü geçti?
Abla red yedim ya.
Neden reddedin?
Boş ver ya. Bir de zaten parasızlık durumu var abla. Bak şu arkadaşla sabahtan beri geziniyoruz. 5 kuruş paramız yok cebimizde. Okey'den yeni kalktı sen. Adama parayı vermeden çıktık yani.
Şimdi bunu izlerken diyecekler ki okey oturuyorsunuz, gidin çalışın diyecekler.
Okuyoruz. Biraz eğlencemiz olmasın mı? Dedik yılbaşı gidek oynayak. Ayda yılda bir oynuyoruz zaten.
Yılbaşı etkinliğiniz okey oldu.
Gelsen olur. Evet, yılbaşı etkinliğim okey oldu. Kazım abiyle yeni yıla girdim zaten. Bir oralet vardı elimde. O yani başka bir şey yoktu. 2024'te hiç güzel geçmeyecek. Piyango da çıkmadı. Babam 100 lira.
Ha sen piyangodan mı red yedin? Neden red?
Kızdan reddedik abla.
Kızdan mı red yedin?
He.
Niye?
Boş ver abla ya. Sıkıntılı durumlar. Zaten 2024 de aynı geçecek. Başta Tayyip olduğu sürece her yıl aynı geçecek diye düşünüyorum. Bunu paylaş.
2023 nasıl geçti?
Çok kötü geçti.
Niye kötü geçti?
Her konuda.
Hangi konuda mesela?
Ekonomikte, bütün ceza mahkemelerinde, ne diyorum diyelim ona başka? Bunlar yetiyor zaten.
2024'ten umutlu muyuz amcacığım?
Tabii umutluyuz. Ben halk ozanı Binali Aktaş. Erzurum Aşkaleliyim ben. İnşallah umutlu geçer efendim. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz sizlere. 2023 nasıl geçti diye soruyoruz bir genç olarak.
Abla bir şey diyeyim mi? Çok kötü, çok zor. Yoksulluğun içinden çıktık geldik anasını satayım. Hala da aynı.
Nereden çıkıp geldin?
Ha, Kars'tan.
Burada bugün bayağı Kars'tan gelen var.
Buranın çoğunluğu hepsi zaten Kars. Kars, Susuz, Digor ne bileyim.
Aradığını bulabildin mi İstanbul'da?
Bulamadım.
Ne arıyordun?
Sana bir şey diyeyim mi abla? İki iş şu anda yapıyorum. Ama yine de hiçbir yerden bir şeyim yok yani. Ev kirası ne bileyim bir sürü şey.
Yetmiyor abla. Hiçbir şey yetmiyor yani. Bugün bir kira olmuş 10 milyar. Çayırova gibi bir tarafta, ben Çayırova'da oturuyorum. 10 milyar kira veriyorum. Benim aldığım maaş bana mı yetecek, sigarama mı yetecek, eve mi yetecek, köye mi yetecek?
Aileye mi yetecek, köye mi yetecek?
Biz burada ailemize katkı olmaya geliyoruz. Destek sağlamaya geliyoruz ama bize yetmiyor buradaki para.
Bir şey diyeyim mi? Normalde küçükken en basitinden bir şey vereyim, örnek vereyim. Bir mont ne en pahalısı 100 TL'ydi. Şu an olmuş 2000-3000 TL. O da iyisi yani. Normal öyle çakma makmalara falan bakınca bir ne bir şey alıyoruz <laughs> ne de bir şey oluyor anasını satayım.
Yani heves kalmıyor abla.
Heves ediyoruz, gözümüz
Yetmiyor.
Peki genç olarak umutlu değil miyiz?
falan kalıyor. Yok abla ya, hiçbir şeyden bir umudumuz da yok, bir beklentimiz de yok.
Arkadaşlara sorun abla, hangisi mutlu?
Kime her şey bedava? Niye bedava?
<laughs> Öyle işte abla.
Okumuyor musunuz peki?
Ben şartlar yüzünden okulu şey yaptım ya, bıraktım. Normalde üniversite şeyiyim, daha üniversite mezunuyum ama boş yani. Bu işte bir şey olmasa yani hiçbir şey olmuyor.
Artık üniversite mezunu olmak da mı boş değil?
Torpil olmasa hiçbir şey yok yani. Ülkenin başındakiler
Müzik haberleri.
öyle işte abla.
2023 nasıl geçti diye soruyorum.
2023 ekonomik krizlerden, siyasi tutuklardan, düşünce özgürlüğü ve yasaklardan başka hiçbir şey bırakmadı bizde.
2024'ten umutlu muyuz peki?
Yani pek umudumuz yok.
Neden umudunuz yok?
Yani bu siyasi iktidar olduğu sürece pek umudumuz yok.
Ama artık biliyorsunuz bir seçim yapıldı ve karar verildi.
Ya karar verildi ama hani Ekonomik şartlar demek ki bazı kesimleri etkilemiyor.
2023 nasıl geçti diye soruyorum.
2023 Türkiye'miz için çok zor geçti. Türkiye'de depremlerden dolayı acımız çok oldu. 11 ilin kaybı da var. Ama tek o değil. Çünkü enkaz hala duruyor Türkiye'nin oradaki depremden dolayı. Ekonomik krizi var. Gençliğin bir şey alamama krizi var. Eğitim krizimiz var. Laiklik, eğitim, Atatürkçülüğü bitirmek için bu ülkede çalışmalar yapan yani mevcut iktidarın zulümleri var. Sonra düşünüyoruz ülkemizde hala bir, yani tamam Gazze'ye tabii ki yardım edelim ama ülkemize bakıyoruz SMA ile çocuklarımız hala yüzlerce SMA ile çocuklar var, bir yardım etmiyorlar. Diyanet İşleri Başkanı çıkıyor, acayip acayip bir şeyler söylüyor. Ülke yani resmen Dingo'nun ağrı gibi.
Peki hep kötü şeyler saydın, içimizi kararttın. Biraz da güzel şeylerden bahseder misin? Güzel dediğin ne var Türkiye'de?
Güzel şeylerim. Güzel dediğimiz sadece laiklik, umut. Ya umut ediyoruz bir gün Cumhuriyetimizin laikliğini, 100. yılını coşkuyla kutlamamız tek o var. Benim gözümde şu an o.
Peki biliyorsun asgari ücret de soralım sana. 17.000 TL oldu. Yeterli miydi? Senin aklındaki rakam neydi yeterli dediğin?
Ben bir özel kamuda çalışıyorum. Tabii ki yeterlidir. Çünkü neden? Yaptığı zamın arkasından tekrar zam yapıyor. Bu ülkede enflasyonun yüzlerde olduğu halde, düşüremediği halde, politika faizlerini doğru düzgün yönetemediği halde bu ülkede bir şey olmuyor. Çünkü neden? Emekliye 7500 lira vererek bir milletvekili çıkıp ya kardeşim bu bana yetmiyor demesi, 60 milyarın yetmiyor demesi. Mesela düşünüyorsun ya nasıl yetmiyor kardeşim? Bu asgari ücretle çalışan insanlar nasıl yetiriyor? Mesela bir evde 4 kişi çalışmazsa bu ülke ekonomi olmaz. Ya biz güçlüyüz, genciz. Ya ben 23 yaşındayım. Ama bakıyorum ya çalışmazsak açız. Bitti. Açız.
Peki geçtiğimiz seçimde tercihin kimden yana oldu?
Ben asla bu iktidara vermedim, vermem de.
Önümüzdeki seçimde tercihin kimden yana olacak? Yerel seçimlerde.
Ya ben söyledim. <laughs> Yerel seçimlerde tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi. Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin hataları var. Ama bunlara göre yok. İktidara göre yok. Yanlışları çok yüksek iktidar.
Peki tam tersi Sayın Erdoğan değil de Sayın Kılıçdaroğlu kazansaydı şu an yine bu şekilde kriz olur muydu?
Ya şimdi bu enkazı bir anda sihirli değnek yok.
Kimse bunu hayal edemez. Onu hayal eden kişi ya delidir ya da ruhsal sağlığı sıkıntıdadır. Çünkü niye? Bu ülkenin enkazı en az 3 yıldan aşağı kalkmaz. Çünkü doğru politika, doğru parayı kullanmak, yani şaşaklı bir saray şeklinde yaşamamak, güzel bir politika kullanırsa demek ki bu ülke şahlanır. Tarımımıza, sağlık, hayvanlığıma, hayvan yani hayvan besimine, ekonomi düzgünlüğüne bir şey olursa mesela bu ateş pahası her yer. Bunları şey yapılırsa düzgün şekilde olur. Ülkemiz yani bu kişisel olarak değil. Ya bu aslında Tayyip de yapar ama yapmak istemiyor. Niye? Ülke zulüm çeksin. Derdi zulüm çeksin halka.
Niye bize zulüm çektirmek istiyor?
Vallahi bilmiyoruz. Onu da ona sormak lazım. Ona sormak lazım.